Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, yine sizlerle burada çok önemli hisseleri konuşacağız. Tabii kendi portföyümüzde olan hisseleri konuşacağız ve bir de endeks yükselirken bu hisselerdeki yönleri yukarı doğru olan hisseleri de burada sizlerle konuşacağız. Tabii ki öncelik şunu söyleyelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Sizlerden ricam bu. Çok çok önemli. Sizlerin burada bana desteği çok önemli sevgili dostlar. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum o kadar kanalımızı öne çıkaracak ve bu videoların herkese ulaşmasında pay sahibi olacaksınız. Evet, endeksimizde rally devam ediyor. Tabii ki bu rally devam ederken hangi hisseler yukarı doğru gidecek bunlara bakacağız. Şimdi endekse baktığımız zaman endeksimizde en son Cuma günü o düşüşlerle açmıştık. Perşembe biliyorsunuz 13.900'leri görmüştük. Yani 14.000'e doğru yaklaştık. Artık tarihi zirvelere geldik. Ve tarihi zirvelerden artık yavaş yavaş bir düzeltme gelebilir mi? Tabii ki öngörüler var. Ama biliyorsunuz şu anda artık paranın biraz da borsaya akması, hem bilanço zamanının olması borsada hala mazotunun benzinin olduğunu gösteriyor. Yani yukarı doğru yükselişlerin devam edeceği anlamına geliyor. Ve bu hisseleri sizlerle konuşacağız. Tabii ki öncelikle şöyle BİM'le başlayalım sevgili dostlar. Biliyorsunuz BİM'le ilgili bizim hala yorumumuz açık. BİM'le ilgili sizlere zaten biz 540 bantlarından beri takipte olduğumuz bir şirket. Ve perakende sektöründen çok beğendiğim hisselerden bir tanesi BİM. Biliyorsunuz endeks hissesi. Yani endeks yukarı giderken o da yukarı gidiyor. Endeks aşağı gelince o da aşağı geliyor. Ama şöyle bir istisna var. Endeks üstü getiri yaptığı için bu aralar bakın eksi 1.63 kapattı. Son cuma günü. Perşembe günü artıdaydı. Ama cuma günü biraz ekside kapattı. Bu çok önemli değil. Tabii ki bu alım fırsatı veriyor bizlere. Bakın burada BİM'de 655 çok önemli destek. Ve süper trend desteğimiz de 642. Yani buralar artık bizi destek noktasında çok çok önemli yerler. Ve bizim için önemli nokta neresi artık? Biliyorsunuz diğer videolarda sizlere söylemiştik. Yani 625, 630 üstünde kaldığı sürece hızlı bir şekilde bizim hedeflediğimiz nokta olan 800 lira doğru gidecektir. Ve şu anda 680'i gördü. Geri çekildi. Buralar güzel alım fırsatları. Evet, aşağıda 655 ve 642 destekler. Buranın üstünde kaldığı sürece yönümüz yukarı. Eğer 680 kırılırsa hızlı bir şekilde 800'e doğru BİM'de yukarı doğru bir hareketliliğimiz olacak. Yani bu düzeltme dediğim gibi ufak bir düzeltme, yine yönümüz yukarı olacak BİM'de. Diğer hissemiz ASTOR. Evet, ASTOR çok hızlı gitti sevgili dostlar. Biliyorsunuz Astor'la ilgili de Biz Astor'u 116 bantlarında söylemiştik. Ve Astor hızlı bir şekilde 168'lere kadar, hatta burada ilk önce 174'ü gördü. Sonra bir düzeltme 140, sonra tekrardan 168'i gördükten sonra yine bir hafif bir düzeltme yapıyor. Yükselişler devam edecek mi? Evet, devam edecek. Çünkü bizim hedefimiz 220 bandı. Evet, aşağı destek noktamız Astor'da, buraları takip edelim. Buralar güzel alım fırsatı olacak. 157 ve 154 çok önemli destek noktaları Astor'da. Astor'da yükseliş ne zaman başlar? 168 geçtikten sonra hızlı bir şekilde 220'ye doğru bir hareketlilik olacak Astor'da. Bu da endeksteki yükselişlerle yukarı doğru gidecek. Ve biliyorsunuz havacılık sektöründe de biz ne demiştik? Bizim tabii ki arkadaşlar, ben Türk Hava Yolları'nı beğeniyorum. Pegasus ayrı ama burada benim için yani bir senedir bir sene gitmeyen bir şirket vardı. TAV Havalimanları. Yani bunu tercih ettik. Çünkü bizim için çok ucuz kalmıştı. Biz tabii ki sizlere 310'dan önermiştik hisseyi. Hisse 330'lara geldi. Tekrar 310'a 310 doğru düştü. Ve 330'u kırdıktan sonra sert bir şekilde yukarı gitti. Yani biz burada zaten sizlere söylemiştik. 330'u geçtikten sonra hedefimiz 345'ler diye. Ve şirket bakın burada 351'leri gördü. Ve tekrardan geri çekiliş yaptı. Geri çekildikten sonra burada bakın 333'lere doğru geldi. Ondan sonra bir iğne attı. Tekrardan tarihi zirvesi olan burada 351'leri zorluyor. Aşağı destek noktamız tabii ki süper trend desteğimiz burada 335 olacak. 335 ve 340 çok çok önemli destek noktaları. Direnç noktamız 351. 351 geçilirse ilk gideceğimiz nokta TAV Havalimanlarında 366 ve tabii ki bizim için önemli hedef 420 bandı olacaktır. Bu ilk hedefi. Tabii ki şu an çok güzel, evet, alım yerinde. Yani burada eğer aşağı gelirse 340-335 bantlarına çok çok güzel fırsat olacağını hala da düşündüğüm hisseler arasında TAV Havalimanları sevgili dostlar. Evet, ARD yazılıma gelelim. ARD yazılımda da hala burada ben ilk etap 53 ve 65 hedeflerimiz duruyor. Ve burada bakın hisse 46'yı geçtikten sonra ne demiş sizlere? Hızlı bir şekilde, sert bir şekilde 52'lere ilk önce 53 bantlarına gideceğini ve ondan sonra 65'i konuşuruz. Ama burada 46 geçildi. Evet, 48'e kadar geldik. Ufak bir düşüşten sonra tekrar yukarı doğru hareket etti. Ve şu anda evet güzel bir noktada, şöyle destek noktasına baktığınız zaman 45 çok altta, 45 desteği ve Süper trend desteğimiz var. 44 desteğimiz var. Yani 45, 40 ve 44'lerin altına sarkma yapmadığı sürece ARD yazılımını takibe devam ediyoruz. İlk hedef 53 ve daha sonrası 50 65'e kadar bir hareket ben bekliyorum Astor'da. Yani pardon, ARD yazılımında, yani ARD'yi tutmaya devam ediyoruz sevgili dostlar. Ve diğer hissemiz tabii ki Europower. Europower ile ilgili hala da ben 2026'da en çok beğendiğim enerji sektöründe çok beğendiğim bir şirket. Ucuz kaldı. Ve bakın burada sizlere 38 bantlarına söylemiştik hisseyi. 38'den hisse biliyorsunuz burada 42'lere gitti. Tekrar 38 test etti. Sonra tekrar 42'yi ve buralarda dolanıyor. Yani 42'yi bir türlü kıramadık. Evet, 42 çok önemli direnç oldu artık bizim için. Aşağıda 40 önemli bir destek. Buranın altında sarkmadığı sürece yönümüz yukarı. Yani en son belki burada fırsat verirse, yani fırsat olursa belki 38 düşerse çok güzel alım fırsat olur. Ama 40'ın altına gelmediği sürece yönümüz yukarı. Yukarı direnç olan 43 bantları, 43 geçilirse hızlı bir şey 47 ve 54'e doğru bir hareket olacaktır. Yani buralar aslında güzel alım yerleri. Yani 40'a kadar çok güzel kademeli bir şekilde almayı burada tercih edin. Yani tabii ki bu arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani biz burada tabii ki C değerlendiriyoruz ama burada siz riskleriniz çok önemli. Ben çok ucuz kaldığını düşünüyorum. Siz belki başka alternatif hisselere düşünebilirsiniz. Ama burada baktığımız zaman 40 bandının altına gelmediği sürece Europower'da da yönümüz yukarı olacak. Evet, artık Sarkuysan'da nihayet bir taban geldi. Bakın burada taban gelmişti aslında. Bakın şurada 47'lere gelip burada 52, 51'den 47'ye düşmüştü. Sonra tekrar yukarı doğru gitmişti biliyorsunuz. Gümüşün artmasıyla, bakırın artmasıyla yukarı doğru gitmişti. Ama son çöküşten sonra biliyorsunuz Cuma günü büyük bir çöküş olmuştu. Perşembe günü ve ondan sonra sert bir düşüş geldi. Bu devam edecek mi? Maalesef devam edecek arkadaşlar. Burada durana kadar beklememiz lazım. Şu anda evet alım için güzel yerler değil. Burada aşağıda 38'lere kadar gelebilir arkadaşlar. Yani 38'e kadar durmayabilir. Ama ilk durak şu noktada yani 40 bandına belki dönebilir ama ben çok öngörmüyorum. 40, yani 38'e kadar düşebilir. O zaman çok güzel alım fırsatı olur. Çünkü biz sizlere ne demiştik arkadaşlar? Yani burada 23-25'lere söylemiştik. 23'lerde ise hızlı bir şekilde 38'lere, sonra bir düzeltme yaptı. 28'lere tekrar geldi. Burada arkadaşlar sakin kalın, ekleyin dedikten sonra 28 geçildikten, 38 geçildikten sonra sert bir şekilde yukarı gideceğini zaten burada söylemiştik size. 46 bandı çok önemliydi. Ama bundan sonra dedik ki aman arkadaşlar Takipte kalın. Düşüşlerde ekleyin. Yani şimdi girecekler için söylüyorum. 40 ve 38 bantlarında bir kademe ayırın. Evet, önümüzdeki günlerde bakır tabii ki artacak. Çok arttı zaten arkadaşlar ama bakırla ilgili bu şirketin biliyorsunuz kablolarla yeniden değişecek altyapılar var. Onun için Sarkisyan çok değerli olacak. Yani bu düzeltmelerde bence eklemek için çok çok güzel noktalara da daha gelecek. Biraz sabırlı olun arkadaşlar. Hızlı hareket etmeyin. Evet, diğer hissemiz Katılım Ev. Katılım Ev'le ilgili de burada zaten ben sizlere yani şurada 23-24'lerden beri takip ettiğim bir şirketti. 23 ve 25 bantlarından sert bir şekilde 34'lere geldi. 34'ten bir düzeltme yaptı 30'a. Dedik ki arkadaşlar sakin kalalım. Burada ekleyelim ve ufak ufak düzelti düzelti yukarı gittik. Yani burada artık hedefimiz 42 bandı. Evet, biz 50'ye kadar gideceğini söylemiştik. Hisse burada 38'e vurdu döndü. Gün içerisinde de eksi açtı, artı kapattı. Ve baktığımız zaman 38-50'ler çok önemli bir direnç artık. Aşağıda süper direnç desteğimiz hem de 50 gün desteğimiz çok önemli bir desteğim noktası 35 bandı. Buranın altına sarkmadığı sürece ilk hedefimiz 42 ve daha sonrasında da bizim hedefimiz tabii ki 50'ye kadar bir ben hareket bekliyorum katılım evden. Yani katılım ev daha durmayacak arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim, ufak ufak artacak ama faiz düştüğü sürece katılım evde de yukarı doğru yükseliş devam edecek. Destek Finans'a gelelim. Destek Finans'ta şöyle Tera hisselerini de biraz yorumlayalım arkadaşlar. Destek Finans'ta biz her zaman dediğimiz noktadayız. Ve ilk defa 800 bandını kırdık ve onun üstüne kapatamadık. Bakın burada biz sizlere şunu söylemiştik. Arkadaşlar hisse 700 bandının üstüne atarsa hızlı bir şekilde 800'e doğru gideceğini ve nitekim 800'de geçtik. 834'leri gördük. Ve ondan sonra 800 üstünde kalırsak hedefimiz 970 tarih zirvesi. Ve nitekim 800 üstüne kaldık. Ve pazartesi günde burayı teyit etmemiz lazım. Yine aşağıda 750 ve 766 destekleri var. Buraların altında sarkmadığı sürece destek finansta yukarı doğru, destek faktöründe yukarı doğru yükselişler devam edecek. Artık burada direncimiz 830. Burası geçilse hızlı bir şekilde 970'lere doğru destek finansta hareketlilik olacak sevgili dostlar. Evet, yine Tera hisselerinden Tera yatırım Teol ile devam edelim. Evet, Teol şu anda biz hala aynı noktadayız arkadaşlar. Biraz beklememiz lazım. Evet, burada biraz sürünmesi gerekiyor hissenin. Yani hocam ne zaman yükselir dememiz için bizim için 17 bandı. Tabii ki ilk etapta 15.90'lar üstü atması lazım. Ama hani düşüş bitti, hisse yükselişe geçecek dememiz için 17.90 ve 18 bantların geçilmesi lazım. Yani buralar geçilmedikçe Bu hissede evet almak isteyenler buralar evet uygun yerdir alım için. Hani buradan aşağısı var mı? Evet, son kere belki düşürebilirlerse 10 bandına getirebilir ama çok böyle yani çok kötü durumlarda belki buraya getirip buradan yukarı doğru hızlı bir hareket olabilir ama dediğim gibi şu anda biraz süründürecek. Yani 15.80'ler geçilmedikçe TEOL'de yukarı doğru bir hareketlilik ben beklemiyorum. Ve Tera Yatırım'a bakalım. Tera Yatırım'da evet 206'nın üstüne geldik. Biz ne demiştik arkadaşlar? Burada 158 ile 190 arasında gidip geleceğini söylemiştik senin. Ama 200'ün üstüne atarsak 200 bizim için önemli bir direnç demiştik. Bundan sonra hissede ilk etapta 270'e kadar bir hareket gelebilir. Tabii ki artık önümüzde 200, bakın şurada bir direncimiz daha var. 221, 222 dirençleri var. Burası da geçilirse 270'e doğru sert bir atak yapacağını ben düşünüyorum. Evet, aşağıda dediğim gibi 200 bandının üstünde kaldığımız sürece Tera Yatırım'da da yönümüz yukarı olacak. Ve geldik Peker Gayrimenkul'e. Evet, Peker Gayrimenkul'de de bir yataylık devam ediyor. Bakın burada evet 9.67 9.80'lere gelebilir tekrar. Ama hisseyi bir anda yukarı alıp götürebilirler. Şu anda gitmesi için 10.70'lerin bir kere geçilmesi lazım. Yani onun 10.70 üstüne atması lazım. Yani 10.70 üstüne atamadığı sürece, yani burada ne demiştik biz sizlere? 9.70 ile 10.70 arasında şu kanalda gidip gelecek arkadaşlar. Bu kanalın içinde kalacak. Eğer bu kanalın üstüne atarsa 10.70'in hızlı bir şekilde 12.50 ve daha sonra tarih zirve. Ama 10.70'in üstüne atamadığı sürece burada biraz daha oyalanacaktır. Yani Şubat ayın ortalarına doğru belki hareket olabilir. Biraz bıktırabilir arkadaşlar. Ama Peker Gayrimenkul'de de biz takibe devam edeceğiz. Tabii ki ben burada sizlere hafta içi bu hisselerle ilgili takaslarını da vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi beni takip etmeye devam edin ve kanala beğeni ve bol bol yorum bekliyorum sizlerden. Ve yarın 21.00'da canlı yayınımız olacak. Bütün dostlarımı canlı yayına bekliyorum. Sevgili dostlar, sizlerden gelen hisseleri orada inceleyeceğiz. Herkese güzel hafta sonları sevgili dostlar.